Herkese merhaba. Bir video ile daha karşınızdayım. Ee, bugün kardeşimin saçına kızıl ombre yaptık. Bunu sizlerle paylaşacağım. Ama öncelikle kullandığımız malzemeleri anlatacağım. Evet, size kullandığım ürünleri gösteriyorum. Öncelikle e, boyamızı karıştırabilmemiz için boş bir dondurma kabı vardı evde. Onu değerlendirdik. E, kullandığımız boyanın markası Jeans Color. E, biz kırmızı rengi ve mor rengi var elimizde. Fakat bugün saçını kırmızı yapacağız. Ve boyamızı açabilmek için e, Pantene'in saç kremini kullanacağız. Şu an elimizde poşet eldiven olmadığı için bulaşık eldivenlerini kullanacağız. Ve bir de üstü kirli olmaması için kardeşimin bir de çöp poşetiyle üstünü kapatacağız. Ve boyayı da dağıtmak için tarak, boyayı sarmak için de alüminyum folyo kullanacağız. Hep birlikte başlıyoruz. Kutumuza boyamızı sıkıyoruz. Kullanacağımız kadarını. Tamam. Bu bizim için yeterli. Şimdi biraz da saç kremi koyacağız içerisine. Tamamdır. Bunları şimdi karıştırıyoruz. Biraz daha boya ekledikten sonra. Fırçalarım Ankara'daki evimde kaldığı için şu an elimizdeki kısıtlı imkanlarla yapmaya çalışıyoruz ve parmağımla gördüğünüz gibi boyayla saç kremini karıştırdım. Tutamımıza bu şekilde boyamızı aldık ve sürüyorum. E, ombre şeklinde yapacağım için diplere çok fazla yapmıyorum. Sadece uçları yapacağız. Biz de aralara renklerimizi atıyoruz. En son size bitmiş halini göstereceğim. Şöyle parmaklarımla alıyorum ve elimle. Daha sonra bu kısmı tarayacağım ve dağıtacağım. Şimdi göstereyim hatta. Biraz batacak tarağımız ama maalesef bu şekilde gördüğünüz gibi. Şu an bir ortam değişikliği yaptık. Orası balkon çok sıcak olduğu için daha fazla kalamadık ve boyamıza banyoda devam ediyoruz. Bir tutam saçımızı boyamak istediğimiz kısmı alüminyum folyo üzerine bu şekilde alıyorum. İyice boyayı yediriyorum. Biz biraz ombre tarzı istediğimiz için çok fazla diplere sürmeyeceğim. Bu şekilde boyamızı dağıtıyorum. Yeterli şekilde sürdükten sonra alüminyum folyoyla kapatıyoruz. Bu şekilde diğer tutama geçiyorum. Elime boya alabilir miyim? Tamam. Yine gördüğünüz gibi elime bol bir şekilde boya sürdüm. Biraz rengin yoğun olmasını istiyoruz.
Ve bu şekilde. Evet, saçımızı boyayı iyice sürdükten sonra biraz daha boya alabilir miyim? Biraz az geldi gözüme. İyice kıpkırmızı olsun istiyor kardeşim. O yüzden bu şekilde tekrardan kapatıyorum. Eldivenler çok fazla boya olduğu için maalesef alüminyum folyo da boya oluyor. O yüzden bir süre banyodan çıkmayacağız. Başka yerlere bulaştırmamak için. Bu şekilde diğer ortam, diğer saçların tutamlarına geçiyorum. Saçlarımızı bu şekilde e, yapacağım, boyayacağımız tutamları alüminyum folyo ile sardık, beklettik. yirmi dakikadan fazla uzun süre tutacağız biz bunu. Yani yaklaşık kırk kırk beş dakika. Sonra yıkadıktan sonra en son halini sizlerle paylaşacağım. Şimdi size önleri nasıl yapılacak onu göstereceğim. Burası en önemli kısmı. Çünkü biz ombre istediğimiz için çok fazla her yerin olmasını istemiyoruz. Elime biraz boya alıyorum. Çok az. Ve bunu saçımızın, ben saçını toplamıştım kardeşimin. Bu şekilde ön tarafına böyle az az sürüyorum. Çok fazla diplere gelecek ama böyle aralara sürüyorum. Ve bunu tarayacağım. Boyayı dağıtacağım. Evet, biraz kırmızı oldu. <laughs> Boyamıyor. Biraz da boyayalım. Güzel bir şey olacağını umuyorum. Yüzümü de boyayalım. Biraz da şu aralara. Boyayı biraz fazla koymuştum sanki. Ve bir tane önden bir tutamını, kırmızı olmasını istediğim için tamamen bunu ayırarak bu şekilde boyuyorum. Biz boyamıza su karıştırmadık. Onun yerine krem kullanmayı tercih ettik.
Sonra yardım edin ablam bana zorla video çektirtiyor.
Ya başlayacağım sizin işinize. Çöp poşetimizi geçirdik. Sedirimizin üstüne de bakmaması için örttük. Kötü görüntü için kusura bakmayın. Ee, bunun dışında